Merhaba sevgili arkadaşlar. sekizinci sınıf matematik konularına geometrik cisimlerle, yani üç boyutlu cisimlerle devam ediyoruz. Aşağıdaki nesnelere bakarak hangisine benzediğini tartışalım. Mesela bir buzdolabı, günde çok kez karşılaştığımız bir cisim herhalde. Buna bir prizma ismini veriyoruz. Rulo kağıt. Buna da sanırım silindir. Alın size başka bir silindir örneği. Bakın bu bir zar, küp olarak nitelendiririz. Küple dikdörtgen prizmalar arasındaki farkı biliyor olabiliriz. Birazdan daha güzel açıklamaya çalışırız. Bu da sanırım bir dikdörtgen prizma ya da kare prizma. Peki kare prizma mı dikdörtgen prizma mı olduğunu nasıl anlayacağız? O zaman şöyle anlayacağız arkadaşlar. Bir kere çokgen aşağı tabanındaki bölgelere bakarak nasıl isimlendireceğimizi göreceğiz. Eğer bu şeklin altındaki kenar, dört kenarın oluşturduğu şekil bir dikdörtgense buna dikdörtgen prizma ya da burada bakınız tabanda beşgen varsa buna beşgen prizma, tabanda üçgen varsa üçgen, kare varsa kare prizma ya da dikdörtgen varsa da dikdörtgen prizma olarak isimlendirebiliriz. Yani prizmaları isimlendirirken alt tabanına ya da üst tabanına bakarak isimlendirme şansımız varmış. Bu bilgiyi sizlere hatırlatmış olduk. Temel elemanlara bakalım. Ee, hemen her bir uzunluğa şuraya yazalım. Uzunluğun diğer bir adı ayrıttır arkadaşlar. Yani her bir kenar da diyebiliriz aslına bakarsanız bunlara. Kenar, ayrıt, uzunluk, bunların hepsi aynı anlama gelir. Köşeler, tabandan iki tane var herhalde. Bir alt taban, bir üst taban. Alt tabanla üst tabanı birleştiren dik mesafeye yükseklik denir. Ve baktığınızda gördüğünüz yan taraftaki kısımlar yan yüz olarak nitelendirilir, isimlendirilir. Şöyle bir handikapımız var bizim. Tahtamız ya da defterimiz iki boyutluyken üç boyutlu cisim çizmek gerçekten bizi yoruyor. Ee, biraz da hayal gücümüzü kullanacağız bu derste. Bakınız burada tabanları üç ve dört santim olan, yüksekliği beş santim olan bir dikdörtgen prizma verilmiş. Neden dikdörtgen prizma? Çünkü tabanındaki üç ve dört bir dikdörtgenin kenar uzunluğu olabilir. Bir karenin olamaz. Bakınız e, tabanındaki geometrik şekle göre isimlendirilir. Kare prizma, üçgen prizma gibi. E, burada da bir dikdörtgen prizmanın açılımını vermişler. Eminim ki bazı şeyler dikkatinizi çekmiştir. Mesela katlama yaptığınızda siyahla boyadığım iki tane dikdörtgen karşılıklı olarak birbirine eşit olacağı için bazı kenarları eşit olacak. Ya da sanırım katlama yaptığınızda şurada kırmızıyla boyadığım iki tane dikdörtgen birbirine eşit olacak. Ya da sona kalan şu iki tane dikdörtgen de birbirine eşit olacak. Dikdörtgen prizmanın açılımında altı tane birbirinden altı tane dikdörtgen var. Birbirinden farklı kelimesini <laughs> kullanmak istemedim aslında. Çünkü bunlardan ikişerli ikişerli bazıları birbirine eşit.
Bakın açılımını çiziniz demişler. Aslına bakarsanız elimle çizmek yerine hazır açılmışına bakalım isterseniz. Burada köşelerini, tabanlarını, yüksekliklerini ifade etmişler ve sanırım açılımını yapmışlar. Bazı şeylere dikkat edin. E, dikkat ederseniz taban, bazı kenarlar siyahla çizdiğim bu iki kenar açılım yapıldığında üst üste gelecek. Ya da kırmızıyla boyadığım bu iki kenar açılım yapıldığında üst üste gelecek sanırım tam kapanması için. Ne kaldı geriye? Evet, aferin sizlere. Şu maviyle boyadığım iki kenar birbirinin üstüne tam gelmesi lazım ki bu şekil kapansın ya da açılsın. Farklı bir renk olarak da siyahı tercih edelim. Şu siyahla çizdiğim uzunluklar ise bu prizmanın yüksekliği olarak isimlendirilebilir. Bakın kare prizmanı neden kare prizma olarak isimlendiriliyor? Çünkü tabanı bir kare ve şuna dikkat edin, yan yüzleri dikdörtgen. Eğer yan yüzleri dikdörtgen değil de yine kare olsaydı işte biz bu sefer özel bir isim koyacaktık ona. Küp diyecektik. Yani burada şekilde gördüğünüz gibi. Bakın tabanı bir kare. Evet, şu an kare prizma diyesimiz var. Ama dikkat ederseniz tabanın bir ayrıtı ile yükseklik birbirine eşit olduğu için buna özel bir isim takıyoruz. Bu özel isim günlük hayatta çok kullandığımız küp. Eğer yükseklik bir önceki sorudaki gibi farklı bir uzunluk olsaydı o zaman kare prizma diyebilirdik. Bakın bu şeklin adı tabii ki tahmin ettiğiniz, tebrikler, bir ikizkenar. İkizkenar olduğunu belirtmesek de olur ama bu bir e, üçgen prizma. Üçgen prizmanın hemen açınımı ve bazı özel temel elemanlarını verdik. Hangi kenarlar üst üste geliyor? Hemen görsel olarak çizmeye çalışalım. Değişik bir renk alalım. Bazı kenarlar üst üste geliyor katlama yapıldığında. Bunlara dikkat. Birazdan soru çözerken göreceksiniz ki hangi kenar neyin üstüne gelir tarzında sorular karşımıza çıkacak. Küp ile kare prizma arasındaki e, farkı biraz önce anlamıştık. Aslında bunlar özel bir dikdörtgen prizmasıdır. Ama biz bunları dikdörtgen prizma demek yerine farklı isim takıyoruz. Hemen bunların açılımlarını çizelim. Beşgen prizmayı açtığınızda arada tam beş tane dikdörtgen oluşuyor. Çünkü kenarlar üst üste geldiğinde arada beş tane dikdörtgen olması icap eder. Kenar uzunluklarına dikkat edelim. Bakınız bir üçgen prizma açılımında arada üç tane dikdörtgen gelmesini bekliyoruz. Ve gerçekten üç tane dikdörtgen çıktı karşımıza. Bu bir kare mi, dikdörtgen prizma mı yoksa küp mü? Aslında bu bir kare prizma. Çünkü tabanları birbirine eşit ve yüksekliği de taban ayrıtından farklı olduğu için buna kare prizma diyoruz ve açılımını da göstermiş oluyoruz.
Kare prizmanın taban, köşe sayısı, yüz sayısı, hemen bunlara bakalım. Tabanı kaç tanedir bir kare prizmanın? Nedir? Karedir. Köşe sayısı dört tane aşağıda, dört tane yukarıda, yani alt taban ve üst tabanda dörder tane olmak üzere sekiz tane. Yüz sayısı, bakın açılımda az önceki sayfada da hatırlatalım hemen. Arada dört tane dört, dikdörtgen oluştu. Bir alt, bir de üst. Toplamda kaç tane yüzünüz var? altı tane. Ayrıt, ayrıtın diğer bir adı neydi arkadaşlar? Kenar ya da uzunluk. dört tane aşağıda, alt tabanda, dört tane üst tabanda ve bunları birleştiren dört tane yüksekliğimiz olmak üzere toplamda on iki tane ayrıtınız var. Üçgen prizmanın tabanı tabii ki bir üçgen. üç tane aşağıda, üç tane de yukarıda olmak üzere altı tane köşeniz var. Yüz sayısı arada üç tane dikdörtgen oluşacak. dördüncü ve beşinci yüzünüz. Ayrıt yani kenar üç tane alt tabanda, üç tane üst tabanda ve bunları birleştiren üç tane yükseklikle beraber toplamda dokuz tane ayrıtınız olacaktır. Beşgen prizma için tabanı beşgendir. Alt tabanda beş, üst tabanda beş, toplamda on tane köşeniz. Yüz sayınız altta bir beşgen, yukarıda bir beşgen ve arada beş tane dikdörtgen. Bunu zihninize canlandırdığınızı düşünüyorum. Ayrıt sayısı taban beşgen, alt taban ve üst taban beşgen ve bunları birleştiren yükseklikte beş tane kenarı olduğuna göre toplamda on beş tane kenarla uğraşacaksınız. Aynısını altıgen için öyle söyleme şansınız mevcut. Bakınız bir üçgen dik prizma varmış. Bu dik prizmanın açılımında bunlardan hangisi kullanılamaz? Bir kere üçgen prizmanın açılımında üç tane dikdörtgen olmasını bekliyorsunuz. Hemen şu kenarları siyahla boyadığım kenarlara bakarsanız sanırım bu siyahla boyadığım kenarların hepsi birbirine aynı. Ve bunlar bizim prizmamızın yüksekliği. Çünkü hepsi birbirine aynı. Yan yana getirdiğinizde üst üste gelir. Şimdi bakalım taban kenarları neler olamaz. D şıkkındaki dikdörtgenin uzun ken- kısa kenarı dört, B şıkkında iki, A şıkkında üç, C şıkkında da bir santim. Her şey güzel. Eğer bu bir üçgen oluşturuyorsa bakın arkadaşlar hangileri hangi kenarları alırsanız üçgen oluşturabilirsiniz. Burada size üçgen eşitsizliğini hatırlatmış. Üçgenin herhangi iki kenarın toplamıyla farkı arasında üçüncü kenar bulunur. O zaman şöyle yapalım. Eğer üçgenin bir kenarı bir olsaydı diğer herhangi iki kenarın toplamıyla farkı arasında olması lazımdı. Bu iki kenarın toplamı beş, farkı bir. Ama üçüncü kenar maalesef buraya sığmadığı için bir asla bu verilen sayılarla üçgen oluşturamayacağından ötürü böyle bir üçgen prizmanın açılımında C şıkkındaki dikdörtgeni kullanma şansımız olmayacak.
Bakın diyor ki açılımı verilen küpün soru işaretiyle gösterilen kısmı nedir? Böyle, bu şöyle bir kopyamız olsun. Sanırım buradaki küpe sağ taraftan bakmışlar. E, mavi kısmı yukarı kaldırdığımızda sağ taraftan turuncu rengi görme şansınız olacaktır diyelim. Yine hayal gücünüzle sizi baş başa bırakıyoruz. Hangisi dikdörtgen dik prizmanın açılımı olamaz? Şunun altını çizsem aslında daha açıklayıcı olur. Uzunlukların hepsi verilmiş. D şıkkına bakarsanız ne güzel bizi kandırmışlar. Bir de son şık iki santim, iki santim ve yedi santim. Maalesef böyle bir dikdörtgen olma şansı yok. Hangileri kesinlikle birbirine eştir? Bakın az önce söylemeye çalışmıştım. Bazı kenarları eş, e, aynı renge boyayalım ki hangilerinin eş olduğu gözüksün. Mesela B ile C kesinlikle eş uzunlukta olması lazım. Mesela kırmızıyla boyadığım A kenarıyla kırmızıyla boyadığım D kenarının kesinlikle birbirine eş olması lazım. Soruda verilen E kenarı bizim prizmamıza ait yükseklik. Yani şu çizdiğim uzunlukların her biri E kadar. Bu soruda başka bir harfle ifade edilmemiş yükseklik. Yani aslına bakarsanız E ile hiçbir şeyin eşit olması kesin değildir. Ama bakarsanız siyah olan B ve C, kırmızı olan A ve D. Şıklarda hangisi var? B ve C'nin eşitliğinden kesinlikle eminiz. Bir diğer sorumuza bakalım. Aynı renk kenarlar kesilecek şekilde kapatıldığında üçgen prizma elde edilir diye size sormuşlar. Bakın ne kadar güzel mavi, mavi, kırmızı, kırmızı, yeşil, yeşil yükseklikler. Bakınız buradaki kenar tam karşıki kenarına oturabilir. Dolayısıyla üçgen prizma elde edebilmek için A şıkkını oluşturma şansınız olacaktır. Diğerlerine baktığınızda sanırım olmayacak şeyler. Mesela burada şu iki kenarların birbirine eşit olması lazım ama renkler sanırım tam olarak verilmemiş. Bir diğer sorumuz. Bakın burada genel kültür bilgisi verilmiş. Tavla zarı özel bir küptür. Daima karşılıklı yüzeylerinde yer alan sayıların toplamı yedidir. Gerçekten dikkatimizi çekebilir. Şimdi Gülşah da kendine özgü bir zar elde etmek istiyor. Bu zarda karşılıklı yüzlerde yer alan sayıların çarpımı rasyonel olacakmış. Yani içine karekök barındırmaması lazım. Aşağıdaki hangisi olabilir? Karekök doksanın karşısına zihninize canlandırırsanız sanırım karşısına gelecek e, şekil yeşil yuvarlakla, yeşil daireyle gösterilen şekil. E, karekök doksanı kök dışına çıkardınız üç kök on. üç kök onla neyi çarparsanız rasyonel bir sayı olur. Yani karekökten kurtulur. Sanırım karekök onu yok edebilmeniz için yine karekök on barındıran bir sayı çarpmanız lazım ki C şıkkında maalesef karekök onlu bir ifade yok. Bunu sildik. Bir diğer e, şekle bakalım. Karekök seksen beş ile Ee, karşısına gelecek olan şekil mavi şekil. Karekök seksen beşi kök dışına çıkarma şansınız zaten yok. Eğer karekök seksen beşin kökten kurtulmasını istiyorsanız karekök seksen beş ile çarpmanız gerekir ki maalesef verilen değer o da değil. Gelelim yıldıza. Yıldızı karekök dışına çıkarabilmeniz için yıldızın karşısı bu küp kapatıldığında karekök iki yüz ile karşı karşıya gelecek. Karekök iki yüz dediğiniz sayıyı kök dışına çıkarırsanız on kök iki. on kök ikiyi neyle çarparsanız karekök dışına çıkar, yani rasyonel olur. Kareköklü ifadesi iki olan bir sayı. Hemen bakalım. Karekök kırkı çıkarırsanız iki kök on. Karekök doksan sekizi çıkarırsanız da yedi kök iki. İçerisinde kök iki barındıran şekil sayı bizim için doğru cevap olacaktır.